Merhabalar sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi cumartesi günü programımızda sizlere bir soru sormuştuk. West Ham United ile Manchester United arasında oynanan mücadelenin hem skorunu hem de ilk yarı maç sonu tercihini sizlere sormuştuk ve bunun sonucunda bir kazananın olacağını söylemiştik. Tabi skorlar bazında baktığımızda çok sayıda bilen arkadaşımız var. Tebrik ediyoruz bu mücadelenin skorunu bilen değerli dostlarımızı, ancak skordan ziyade bildiğiniz gibi ilk yarı maç sonucu oranı yüksek olduğundan dolayı skorları bir tarafa bırakıyoruz ve zamanlama sırasına göre haksızlık olmasın diye yaptık bunu. İlk yarı maç sonucu tercihini tutturanları hemen sizlere açıklayalım. Ekranda da göreceksiniz. Ahmetcan Karataş, Adil Altınordu, Suvardan Ay, Gaye Erkan hanımefendilerin de gayet başarılı olduğunu görebiliyoruz ilk yarı maç sonucunda. Gaye Hanım gibi yine birazdan söyleyeceğim Büşra Hanım da mücadelenin ilk yarı ve maç sonucunu tahmin edebilmiş. Baran Özdemir, İri ve Fit isimli kullanıcı, Ali Dilek, Batın Başoğlu ve az önce söylediğim Büşra Kurt ilk yarı maç sonucunu doğru tahmin eden değerli dostlarımız. Tam dokuz kişinin ilk yarı maç sonucu tercihinde başarılı olduğunu söyleyelim. Kendilerini tebrik ediyoruz ve hemen yapmış olduğumuz çekilişi ekranda nasıl yaptığımızı da gösteriyoruz. Kazanan arkadaşımızı da tebrik ediyoruz ve bir sonraki yarışmalarda tekrardan görüşmek umuduyla. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşçakalın.